Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte e, ismini bilmediğim oyuna devam ediyoruz. İsmine ben birazdan birazdan demeyeyim de videoyu şey yaparken, çektikten sonra YouTube'a atarken bakarım ve yazarım. Bugün görev yapmayacağım. Önceki, önceki bölümde görev yaptım. Bunu yapamayacağım çünkü bir sıkıntı var herhalde oyunda. Ee, şu şeyde gladi-, gladyatör gibi olan da olan karakterde herhalde bir görev sıkıntısı falan var. O yüzden görevleri yapamadım daha. Hiçbir göreve daha ellemedim. Hop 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 hop. Kestim onları. En çok böyle oyunda yaptığım şey. Tıs. Neyse. Biliyorum şu an daha demin yaptığım şey çok salakça bir şeydi. Ben de farkındayım. Ama yine de yapmak istedim bir de içimden geldi. Kamerayı adamın arkasına doğru çevirir misin canım? Oyuncum rica ediyorum. Gidin lan. Şotank. Bir şey oldu ama. Bunları yine de alayım. Para. Çünkü e, ben en, diğer videomda da bahsettim. Ben en çok böyle büyücüyle oynarım. O yüzden <laughs> büyücüde parama bakmadım ama herhalde ben onda bayağı şeyim yani. Bayağı zenginim falanımdır. Pek hatırlamıyorum çünkü ben. Öl. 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 Geber. Çok kolaydı. Hayır. Bir şey yapma. Ya B verdi ya. B verdi. B verme. Bana B verme.
Tamam, yüklensin şimdi. Vara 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 vara. Şöyle gidelim. Kılıcımı artık upgrade'leyebileceğim. Bir sürü şey geldi çünkü. Kullanabileceğim, kullanamayacağım, kullanabileceğim. Ready diyelim. Bir tane daha koyalım şuraya. Ready diyelim. Bir sürü gereksiz malzeme koyunca çok işinize yarıyor. Gereksiz malzemeler. Level dört oldu. Güzel. Kılıcımızı güçlendirmek daha iyi. Bakın buna ne koyabileceğim? Items alamıyorum şu an. Hiçbir şey alamıyorum. Evet. O zaman ay, gitti. O zaman biz de ne yapıyoruz? Gidiyoruz ve ya bana hiçbir şey vermiyorsun. Bari şey yap ya. Warning. İngilizcem çok kötü. O yüzden anlamadım. Upgrade diyor. Bir şeyi upgrade'li diyor. Herhalde bunun beşinci hesabı Be söyleyemedim. beşinci şeye kadar upgrade'li falan diyor herhalde. Anlamadım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sadece zaman kaybetmek. Böyle sadece ağ almak için yapıyorsanız zaman söylemedim, zaman oldu. Zaman kaybetmeyin. Ve şu şeyleri kırmayın. Şunları kırmayın. Hadi. Come on. Thank you. Allahu Ekber. Ah. Allahu Ekber. Ah. This is Sparta. Hello bitches.
Oh. Adamı yarım saattir vuramadım. Ah. Yakında nooblaşacağım herhalde. Lan. Kızarım size ben de. Kıh. Kızarım ben de size. Şerefsiz. Heh be. Sonunda bir adamı yarım saattir öldürmeye çalışıyorum bir ileri bir geri. Oh. Watcha, watcha. Aa. Bildiğin kemirmeye çalışıyor şeyi ya. Yam yam. Yam yam. Aa. Koşun. Abo, dur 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 dur. Anam baban. Yine anan, yine baban. Vur. Tamam. Abi. Abi bokunu yiyeyim abi, bana vurma abi. Abi bokunu yiyeyim. Abi. Daha zor bu. Abi. Ben baş. Uhu. Zor kurtardım la. Şotan. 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 Bir de şununla geçirdim mi? Sizin bu karakter felç. Baba. Tamam. Temiz. Şimdi size gelelim. Sen ayrı puştsun. Biliyor musun? Al. B verdi herhalde bize. Hiç hiç yapmadım bakmadım. Ya B verdi ya da A verdi. Evet, bu arada videonun sonlarına doğru gelelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.